Kalbinizi bozmayın.
Meram Belediyesi'nin girişimleri ve yoğun çabasıyla hayata geçirilen Down sendromlu Bireyler Yaşam Destek Merkezi Dost Meram, sadece özel çocukların değil, onların annelerinin de hayatına dokunuyor. Merkezde eğitim gören Down sendromlu özel çocukların velileri derslerin bitimini beklerken boş durmuyor. Meram Halk Eğitim Merkezi işbirliğiyle düzenlenen el sanatları kurslarına katılarak hem üretiyor hem de sosyalleşiyor.
Kuklamızın bilek tarafını yapıyoruz şu an.
Meram Belediyesi'nin yürüttüğü proje kapsamında seksen anne el işi eğitimi alıyor. Uzman eğitmenler eşliğinde yürütülen kurslarda veliler punch, rölyef, supla ve çanta örümü gibi el sanatlarını öğreniyor.
Aynı zamanda biz burada bayanlar olaraktan da huzur ve e, daha doğrusu birbirimizle kaynaştığımız için e, huzurlu bir şekilde koşarak geliyoruz.
Meram Halk Eğitim Merkezi'nde el sanatları eğitmeni olarak görev yapan Ebru İrinçgül, kursların veliler üzerindeki etkisine dikkat çekti.
Burada sadece özel bireylerin değil, velilerin çocuklarını beklerken kendilerini geliştirebilecekleri, keyifli vakit geçirebilecekleri bir ortam var.
Dost Meram'ın sadece özel bireyler için değil, aileleri için de bir yaşam alanı olduğunu belirten Başkan Mustafa Kavuş da, ebeveynlerin kendilerini geliştirmelerine, sosyalleşmelerine ve üretken hale gelmelerine katkı sunuyoruz. Mutlu bireyler ancak mutlu ailelerde yetişir. Dost Meram bir eğitim merkezinden çok daha fazlası, sevgiyle büyüyen bir aile. Dost Meram'da verilen eğitimler, seminerlerde bu dayanışmanın en güzel örnekleri oldu, olmaya da devam edecek diye konuştu.